Evet arkadaşlar, on üçüncü sayfaya geldik. Sayı çeşitlerine başlayabiliriz. Sayıları çeşitlendireceğiz. Bazı sayıların özellikleri kendine has. Bunları ayrı ayrı incelememiz gerekiyor. Mesela bazı sayılar tektir, bazıları çifttir tam sayılar arasından. O zaman şöyle diyeceğiz. Tam sayılar içerisinde ikinin katı olan sayılara çift sayı, olmayanlara tek sayı diyeceğiz. O zaman arkadaşlar sadece tam sayılar için geçerli bir çeşitlilik bu. Mesela bir bölü iki rasyonel sayısıyla ilgili bir incelememiz yok. bir bölü iki için inceleme yapılmaz. Çünkü biz tek çift'i kim için arkadaşlar şey yapıyoruz, bahsediyoruz? Sadece tam sayılar için. E, tam sayılar kümesindeki o zaman mesela ikinin katı olmayan elemanları bir kümeye yazdığımızda şunu görüyoruz. Aslında ardışık tek sayılar dediğimizde bir, biri bir öncekinden bir sonraki bir öncekinden iki fazla. Sürekli iki artarak ilerleyen ve iki n eksi bir formatında olan, bakın bir tek sayı deyince aklınıza ikinin katının bir eksiği olan bir sayı gelsin. Mesela bazen diyecek işte ileride ardışık tek sayıların toplamı diye, o zaman iki n eksi bir sayısı aklınıza gelsin arkadaşlar. Tabii ki burada n bir tam sayı. Burada yani şuna dikkat ediyoruz o zaman. ikinin katı olmayan mesela on üç, mesela yirmi yedi, mesela doksan bir, mesela eksi yüz üç gibi sayılar arkadaşlar nedir? ikinin katı olmadığı için tek sayılardandır. Biz bunları tek sayılar kümesine alırız. Peki çift sayılarda kimler var? Eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört. Bak bunlar da bir sonraki bir öncekinden hep kaç fazla? iki fazla. iki artarak ilerliyorlar. Ama dikkatini ne çekti? ikinin katı. Hepsinin içinde iki çarpanı vardır değil mi? iki çarpanı var. Ee, önceden mesela şuna dikkat ediyoruz. sıfır işareti olmayan bir sayıydı ama tek çifte, yani bir sayıyı işaret yönünden incelenirken sıfıra işaretsiz diyoruz. Ama teklik çiftlik yönünden incelerken sıfır çift sayılar kümesinin bir elemanıdır. Sıfır çifttir. Buna dikkat ediyoruz lütfen. Ve arkadaşlar mesela yüz dört, işte bin dört yüz elli iki gibi sayılara baktığımız zaman bakın birler basamağının çift olması. Yani şöyle olması gerekiyor. ikinin katı olması için mesela diyelim ki bin beş yüz elli üç olmaz. Niye? Birler basamağı tek bir sayıysa o sayı tek olur. O zaman bu sayı tektir ama bin beş yüz elli dört çifttir. Niye? Birler basamağı çift bir sayı, çift bir rakam. Çift rakamlarımız kimler o zaman? Çift rakamlar yazalım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Çift rakamlar bunlar. Tek rakamlarımız neler? bir, üç, beş, yedi, dokuz. Gördüğünüz gibi tek ve çift sayının özellikleri bunlar. Peki bunlar arasında işlemler yaparsak nasıl şeyler çıkar? Gelin inceleyelim.
Arkadaşlar size harika kurallar bahsedeceğim. Bakın burada tekle tekin ve çiftle çiftin arasında toplama ya da çıkarma yapıyorsak, yani aralarında iki tek sayının toplama veya çıkartma yaparken çıkarma yaparken işlemin sonucu çift olur. Neden? Bakın tek sayı yerine bir koyun, çift sayı yerine iki koyun, göreceksiniz. bir artı bir nedir? iki bakın. Çift sayılarda iki artı iki dört. Şimdi burada niye böyle anlatıyorum? Genel itibariyle gelecek olan soru kalıplarında bunlar ihtiyacınız olacağı için ve bazen de aklınız karışacağı için şurada yazdığım şey pratik yoldur. Pratik yol. Yani senin için klasik bir E K P S S sınavında, Ö S Y M sınavında e, işe yarar. Baktığımızda pratik yol tek yerine bir, çift yerine iki yazarak bak bir artı bir iki, bunu akılda tutabilirsin. Veya bir eksi bir nedir? sıfır. Bak bu da çift. Ya da iki eksi iki çift. Gördüğün gibi ikisi de aynı cinsten olduğunda sayıların tek, ikisi de tek veya ikisi de çift, sonuç çift geliyor. Peki bu toplama işleminde tabii toplama ve çıkarma yaparken eğer biri tek diğeri çiftse mesela bir ile iki, bak tek yerine bir, çift yerine iki koyunca bir ile iki topla üç, gördün mü? Bak tek. Çiftle teki topladığında da veya çıkardığında da yine tek sayı gelecektir. Öyleyse arkadaşlar üçlüye geçelim. İkililerde böyle de üçlülerde nasıl? E şöyle yap. Çift sayılar yerine iki yaz. Tek sayılar yerine bir koy gör. Mesela çift artı çift çifttir. E çiftle tekin toplamı ne yapar? Tektir. iki artı iki dört, dört artı bir beş değil mi? Bak tek. Yani böyle de yapabilirsin. Çıkarsan da bir şey değişmez. Mesela iki eksi iki artı bir. Yine bir tek bir sayı. Bu her zaman böyledir. Üçlü sayılarda böyle inceleme yaparken ikili ikili düşünebiliyorum değil mi? Kestirmeden. Nasıl yani? Çiftle çifi önce bir topluyorum mesela çift. Ha, sonra çiftle tek. Yani aynı anda üçünü birden toplamak zorunda değilim. İkili ikili bakarım. Çiftle teki toplasam veya çıkarsam tek. E sonuç tek çıktı. Tekle işleme sokarsam tek artı tek veya tek eksi tek her halükarda çifttir arkadaşlar. E o zaman ne oluyor? Bak iki artı bir artı bir mesela. Ya da iki eksi bir eksi bir mesela. Bunlar arkadaşlar nedir? Çift sayılardır. Pratik yol neymiş? Tek yerine bir, çift yerine iki koyarsam incelememi yaparım. Tabii şöyle bir şey var. Yani bunu kolaylık olsun diye veriyorum da bu her zaman yüzde yüz değil. E K P S S müfredatında olmayan biraz daha çetrefilli sorularda sökmez bu iş. T Y T tarzı sorularda. Ama ben E K P S S'ye yönelik anlattığım için bu videoda bu senin çok işine yarayacaktır.
Peki üçlülerde mesela şöyle hepsi tek olsa ne olur? Hadi bunu da inceleyelim. Tek, ikisi de tek olursa çift olur. E çiftle teki toplarsam tek gelir. Pekala, yani şöyle mesela bir artı bir artı bir gibi düşün. Ya da bir eksi bir eksi bir. Netice itibariyle sonucun tek çıktığını rahatlıkla görebilirsin. Hadi bunu da sen yap ve yorumlara yaz. Hepsi çift olursa çıkarma işleminde veya toplama işleminde sonuç ne gelir arkadaşlar? Yorumlara yazalım. En güzel yorumu başa sabitleyeceğim. Şimdi on tane tek sayının toplamı nokta noktadır. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar on tane tek sayı topluyorsunuz. Tek, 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 tek. Az önce size verdiğim pratik yolla düşünün. Hepsini bir düşünün. Teklerin bir, bir, bir. on tane biri toplarsam ne yapar? on yapmaz mı? on tane bir. on yapar. Yani on tane tek sayının toplamı aslında nedir? Çifttir. Çifttir. Peki beş tane tam sayının toplamı tek sayıysa en çok kaç tanesi tek olur? En çok kaç tanesi? Nokta nokta boşluk dolduruyoruz. Fill in the blanks. Answer these questions. Evet arkadaşlar. beş tane tam sayının toplamı tek olacak. Şimdi hocam bir tek olsun, iki tek olsun, üç tek olsun, dört tek olsun, beşinci de tek olsun. En çok dedin ya şimdi. Ha, en çok kaç tanesi çifttir dedin. Hiçbiri çift olmasa toplamı tek gelebilir. Evet, beş tane tek sayının toplamı hepsi bir gibi düşünürsek ama e, sen en çok kaç tanesi çifttir diye soruyorsun. Ben burada hiçbiri, yani en az sıfır, hiç çift almasak toplamı tek yaparım, bunu buldum. Ama sen istedin ki en çok olsun. O zaman bu yaptığımın tersini yapayım. Hepsi çift olsa acaba beş tanesi de çift olursa sonuç çift gelir mi? Çiftlerin yerine arkadaşlar iki yazarsanız çok rahat görürsünüz. iki kere beş, yani iki, beş tane ikinin toplamı on. Bak çift geldi. Olmaz. Niye? Toplamları ne olacaktı? Tek. O zaman şöyle yapalım. dördü çift. dördü çift. Bir tanesi tek olsa iki, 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 sekiz. Bir tane yap, bir ekle dokuz. Bak gördün mü? Bu ikiler ve birler çok işe yarıyor. O zaman bu beş tane tam sayının toplamı tekse en çok dört tanesi arkadaşlar çifttir. Bir tane tek olduğu zaman topladığımızda neyi elde ederiz? Evet, topladığımızda neyi elde ediyoruz? Tek bir sayı elde ediyoruz. Yani sonucu tek getirecek şekilde ayarlayacağız. Tamam mı? Burada gayet iyi bir çalışma var. Mesela ben sana şunu sorsam, desem ki üç tane tam sayının Toplamı ne olsun? Çift ise olabilecek ihtimalleri yazınız desem bu sayılarla ilgili. Olabilecek ihtimaller. Bu da bonus soru. Şimdi burada bu bonus soruyla ilgili çalışmanı yap. üç tane tam sayının toplamı çift ise olabilecek ihtimaller nelerdir? Bonus sorumuzun cevabını Instagram sayfamızda paylaşacağız. Ve orada arkadaşlar paylaşırken de yine e, güzelce açıklamalı bu kısımdan anlatacağız. Ama sen bu YouTube'da yaptığın güzel bir yorumla bunu anlatırsan çözümlere yine en başa e, yorumunu et, e, sabitlerim. üç tane tam sayının toplamı çift ise olabilecek ihtimalleri tek tek değerlendir bakalım. Geçelim sıradakine. Birinci alıştırımızda öğrendiklerimizi biraz pekiştirelim. Şimdi iki bin on dokuz artı iki bin yirmi. Acaba bu sonuç tek mi çift mi? Arkadaşlar birler basamağına bakıyoruz. dokuz tek bir rakam. Öyleyse bu rakam birler basamağında olduğu için bu öncüldeki iki bin on dokuz sayısı tektir. iki bin yirminin birler basamağına bakıyoruz. Çift bir rakam, yani sıfır var. O zaman iki bin yirmi çifttir. Tek artı çift ne olur? Tekle çift'i toplarken nasıl düşünün demiştim. bir ile iki, üç. Ha, tekti, tamam. Birinci öncülümüz okey, tekmiş. İkinciye geçtiğimizde bin dört yüz elli üç. Birler basamağında üç var. Tek bir rakam, tek. Artı bin dört yüz elli beş. Birler basamağında beş var. Tek. Artı bin dört yüz elli yedi. Yine tek. üç tane tek sayı topluyoruz. Ne gibi düşünün demiştim. Hepsini bir gibi düşünün. bir artı bir artı bir üç yapar. Yani üçünün toplamı tek. Ya da ne demiştim? İkili ikili toplayın. Tekle tekin toplamı çift, çiftle tekin toplamı tek yapar şeklinde de düşünebilirsiniz. iki bin yirmi üç. yirmi üç. Ha, iki bin yirmi üç. Demek ki biz bu arada iki bin yirmi bir yılındayız. Demek ki tek bir yıldayız. Sene iki bin yirmi iki çift bir yıl demek ki geliyor. Pekala iki bin yirmi üç. üç tek bir sayı. O zaman tek bir rakam. Dolayısıyla iki bin yirmi üç tektir. E, iki bin yirmi dört. dört çift olduğu için bu sayı çift olur. iki bin yirmi beş. beş tek bir rakam olduğu için tek olur. Önünde ne var? Eksi. Şimdi tek sayıları bir, çift sayıları iki gibi düşünün demiştim. bir artı iki eksi bir yaparsam bu işlemin sonucun çift olduğunu görürsün. Ama ikili ikili toplayacak olursan, öyle bir şey yapmak istiyorsan o zaman da şöyle yaparsın. Tekle çift'i topla, tek.
Tek sayıdan tek sayıyı çıkart, çift. Dolayısıyla demek ki arkadaşlar birinci öncülümüz tek, ikinci öncülümüz tek, üçüncü öncülümüzdeki toplamda çifttir. Bu toplama işlemlerini, çıkarma işlemlerini yapmadan birler basamağına bakarak sayıların tek çift olmasından yola çıkıp sonucu buluyorsunuz. Anlaştık mı? Peki neymiş o zaman cevabımız? bir ve iki. Tek olanları bulduk. İkinci alıştırımızda on iki eksi A'lı işte A artı otuz üçlü falanlı fistanlı, hocam sayılarla gidiyorduk ne güzel, niye böyle A falan kullanıyorsun diyenler üzülmesinler. Bak şimdi nasıl yapacağız. A çift sayı ise yukarıdaki ifadelerin tek mi çift mi olduğunu bulalım. Arkadaşlar ne dedim ben size? Kısa yol. Çift sayılar için kaç yazın dedim? iki. iki yaz geç. Vallahi mı hocam? Aynen öyle. iki yaz geç. on iki eksi iki tek mi çift mi? Hocam on yapar, çifttir. Pekala iki artı otuz üç tek mi çift mi? otuz beş yapar hocam, tektir. iki eksi on altı eksi on dört yapar hocam, çifttir. E bak buraya üç artı iki eksi yüz. Ne olur? üç artı iki beş. beş eksi yüz eksi doksan beş. E, ne oldu? Tek. Ya bu kadar mı? Evet arkadaşlar. Pratik yol bu şekilde. Yani size benden bugün hediyesi. Sen hangi gün dinliyorsan beni, bu videonun altına e, videolarla ilgili yorum yaparken de arkadaşlar şunu bilin. Hepsini okuyorum. Şimdi ikinci alıştırı da bu şekildeydi. Hocam bunu böyle yapmasaydık nasıl yapardık? Şöyle yapardın. Bu sayı on iki. İkinci yolu yazayım. on iki çift sayı derdin. Birinci öncülü mesela hesaplayacaksın. A'ya da çift derdin. Çiftten çift'i çıkarırsak, <laughs> çiftten çift konuşamadık. Çiftten çift'i çıkarırsak ne olur? Çift olur. İkincisinde mesela çifte tek eklersek tek olur gibi. Bu şekilde üçüncüsünde çiftten çift çıkarırsak çift olur. Dördüncüsünde tek bir sayıya çift bir sayı ekleyip çift bir sayı çıkarırsak, değil mi? Yüzde bir çift sayı çünkü. İşlemin sonucu tek olur diye hesap yapacaktın. Bence bu çok daha kolay değil mi? Evet. Geçelim diğer. Ve üçüncü alıştırıdayız. A çift B tek sayısı yukarıdaki ifadelerin tek mi çift mi olduğunu bulalım. Arkadaşlar çift sayı dedik ya A'ya iki yaz, B'ye tek dedik bir yaz. Hadi başlayalım. Birinci öncülde arkadaşlar ne yapıyoruz? B sayısından yani birden iki çıkarıp üç ekliyoruz. Ne oluyor burada? bir ile üçü topla dört, iki çıkart iki yapar. Yani çifttir. Bunun sonucu çift. Ç yazdım. İkincisine geldim. Burada bu birinci e, öncüldü. İkinciye geldim. A artı iki artı B. Yani iki artı iki artı bir. E, beş yapar. beş tek bir sayıdır. Okey. Tek yazdık. Pekala üçüncüsüne geldim. E, A iki on altı, on altı A'yı iki diye hani pratik yol diye kullandık. iki eksi on altı, B yerine de tek yani bir yazacağız. O zaman iki eksi on altı eksi on dört eksi bir ne yapar? Eksi on beş yapar. E, dolayısıyla bu da tektir. Diğer türlüsünde ne yapacaktık? Az önce anlattığım hani ikinci yol vardı ya mesela, onun gibi buna Ç diyecektin. on altı da çift, çift eksi çift eksi tek yapıp buradan uğraşacaktın. Bence bu daha kolay bir yöntem. Bunu da öğrenin arkadaşlar. Diğer türlü de yapmanızda bir sakınca yok tabii ki. B'ye bir, A'ya iki diyelim. iki eksi bir eksi bir ne yapar bu da? bir eksi bir sıfır. sıfır da çift bir sayıdır. Dolayısıyla arkadaşlar sıfırın çift olduğunu tekrar hatırlamış da olduk. Bu çiftti, bu da tekti. Hepsinin ne olduğunu bulduk. Evet millet. Şimdi diğer sayfaya geçebiliriz. on üçüncü sayfada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.